Sen diyorsun ki benim önüme geçti, şimdi geldi.
Çelenklerin konulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, törenin sona ermesi, çelenklerin Atatürk anıtına konulması, Nazilli Kaymakamlığı çelengi. Belediye Başkanlığı çelengi.
Ben de fotoğraf çekecek diye poz veriyorum.
Atatürk'ün önderliğinde kazanılan ve Yüce Türk Ulusu ile kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünü tüm dünyaya gösteren otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nün doksanıncı yıl dönümünü kutlamak için bir aradayız. Ulusumuzun insanlık tarihi ile yaşıt, her sayfası şanla, şerefle dolu modern Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atılmasına vesile olan eşsiz zaferin doksanıncı yıl dönümünü kutlamanın kıvancı ve gururu içerisindeyiz. Bu zafer doksan yıl önce bugün kadınıyla, erkeğiyle, topyekün milletin canla başla savaşarak düşmana Türk milletinin bağımsızlık uğruna neler yapabileceğini gösterdiği ve Atatürk'ün liderliğinde milli birlik ve beraberliğin tam ve inanarak sağlanmış olmasının mutlak bir sonucudur. otuz Ağustos yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış bulunan Türk milletinin yeniden ayağa kalktığı ve şahlanarak başlattığı ölüm kalım mücadelesinin zaferle taçlandırıldığı gündür. Bir ocağımız sönse bin ocak yakacağız. Bu zaferi bizlere armağan eden, bu topraklar üzerinde özgürce yaşamamızı sağlayan başta Ulu Önder Atatürk'e, aziz şehitlerimize, kahraman gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunuyor, Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Bu vatan için hayatını veren bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Arz ederim.
Bütün cephede verdik savaşı. İzmir'de derli döktük kalleşi. Dünyada yok bunun eşi. Böyle bir savaştan zafere çıktık. Atatürk'ün ordusu korkmaz düşmandan. Gazi Mustafa Kemal başkumandan. Vatan için seve seve ölmeye hayran oldu dünya Mehmetçiğe. Böyle bir savaştan zafere çıktık. Genç ihtiyar, kadın savaşa girdik. İzmir'de Yunan'ı dili döktük. Bunca şehit verdik, zaferi gördük. Böyle bir savaştan zafer çıktık. Dünyaya Türk'ün gücünü gösterdik. Güzel vatanı düşmanlara vermedik.
Kar, kurtarmadan vatanı bizlere ölmedik. Böyle bir savaştan zafer çıktık. Silahımız kıttı, cephane kıttı. Vatan için herkes kanını akıttı. Yendi düşman önüne kattı. Böyle bir savaş zafere çıktık. Allah Allah! Ne mutlu Türk'üm diyene.
O çelik süngülerle yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç erle. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız.
Herkes bir ey delikanlı. Diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman bu şandan o şana gider.